Kimleri sevdim, kimleri sildim, kimlerin peşine düştük genç ömrümüzde. Yüz göz olduk yar seninle, sözümüzü esirgemez olduk. Yüz göz olduk yar seninle, sözümüzü esirgemez olduk. Gençliğimi geri verseler, bu kez en çok kendimi severim. Veririm o yari de, kime sevdirirse sevdirsin, kimi öldürürse öldürsün, kimi güldürürse güldürsün. Umurumda değil kaşı gözü gül yüzlüm. Ah yıllarım gitti, yıllarım gitti. Gençliğimi geri verseler, bu kez en çok kendimi severim. Veririm o yari de, kimi sevdirirse sevdirsin, kimi öldürürse öldürsün, kimi güldürürse güldürsün. Umurumda değil kaşı gözü gül yüzlü. Ah yıllarım gitti, yıllarım gitti.